Orta dereceli okullarda karneler yarın dağıtılacak. Girne Belediye Başkanı Şenkul, yapımı devam eden veya yarım kalan inşaatlar konusunda uyardı. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı Lefkoşa Program Ofisi'nin, Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde, Devlet İlkokulu öğrencilerine yönelik başlattığı Geleceğimiz Çevre ve Çocuklar isimli eğitim projesi sürüyor. Plastik poşet yasağı, geçiş için 6 ayın yetersiz olduğu gerekçesiyle açılan davanın sonucu, 31 Aralık 2024'e ertelendi. Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu konuyla ilgili bir değerlendirme yaparak, 2023 Mali İşbirliği Anlaşması'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hayırlı olmasını diledi. Gıda Mühendisleri Odası, gıda güvenliğinin sağlanmasının, bilginin, etkin yasal düzenlemelerin ve denetimlerin birlikte var olması ile mümkün olacağını kaydetti.